İnsan sevgiye inanmalı, inanmalı. İnsan öyle sevmeli ki beşikteki yavruyu seven anne gibi sevmeli. İnsan insanı öyle çok sevmeli ki beşikte yavrusunu seven anne gibi sevmeli. İnsan insanı öyle sevmeli ki usanmadan bir annenin duygularıyla sevmeli. Sevmeli. Uzun gecelerden ağlayan yavrusu gibi, ağlayan yavrusu gibi sevmeli. Usanmadan, yılmadan onu sevmeli. İnsan insanı bir anne gibi sevmeli, bir baba gibi sevmeli. Sevdiğini söylemeyen baba gibi değil, her daim yanında olduğunu söyleyen baba gibi sevmeli, anne gibi sımsıkı sarılmalı. Ne olur dünya sevgiden ne kaybeder ki, ne kaybeder ki dünya sevgiden ne kaybeder ki? İnsanlar bu kadar, bu kadar kavga ediyor, kavga ediyor. Dünyada en güzel şey sevgi, sevgi, sevgi. Hele de hissederek sevmek dünyada en güzel şey. İnsanın insanı sevmesinden güzel bir şey var mı dünyada? Bilmem, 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 bilmem. İnsanın insanı sevmesinden güzel bir dünyada başka bir şey var mı? Uzakları yakın eden sevgiden başka bir şey var mı bilmem, bilmem. El ele tutuşup giden Ana baba gibi sevmeli dünyayı, barış güvercini uçurmalı, kaldırmalı sınırları, sınırları yıkmalı, duvarları yıkmalı. Aynen bir annenin sonsuz sevgi verdiği, yavrusunu sevdiği gibi sevmeli dünyayı, dünyayı. Savaşlar bitmeli, barış olmalı. İnsanlar aç susuz değil, herkes kardeşçe yaşamalı, eşitçe çalışmalı, eşitçe paylaşmalı. Hep bana, hep bana olsun, komşuma olmasın. Hep bana olsun, hep bir başkasına olmasın dememeli insan. Güzelliği kendisi gibi istememeli. Bir annenin adaleti gibi olma, olmalı, olmalı. Dünya, dünya, başka bir dünya olacaksa sevgiyle olacak. Unutma, unutma. Eğer dünya başka bir dünya olacaksa sevgiyle olmalı, olmalı. Eğer dünya başka bir dünya olacaksa sevgiyle olmalı. Eğer dünya çok güzel olacaksa sevgiyle, sevgiyle, barışla güzelleşir dünya. Sevgiyle, barışla güzelleşir dünya, güzelleşir dünya. Hele hele, hele hele şu savaşlardan ölmek var ya, ölmek var ya, nedir kader mi, kısmet mi diye bir şey yok bu dünyada.
Yok bu dünyada. Yaşamak ne kadar güzel be. Dünya senden yaşamak ne kadar güzel, içinde barış olduktan sonra, gözyaşı bittikten sonra seni sevmek ne güzel şey. Sağlıkta değil, hastalıkta sevmek ne güzel, ne güzel. İnsan, insanın yaşarken kıymetini bilmeli. Öldükten sonra ağlamamalı, ağlamamalı. Pişmanlık, gözyaşı hiç dökmememeli. İnsan, insan, insana sağken sevmeli. Öldükten sonra değil, gittikten sonra değil, yaşarken sevmeli insan insanı. Bir gün değil, her gün sevmeli, her gün sevmeli insan insanı, her gün sevmeli. Bir gün değil, bir gün değil, her günün sabahı umut olmalı. Yıkılan, yıkılan hayaller yeniden doğmalı. Her gün olmalı mutluluk, sevgi her gün olmalı. Her gün nasıl güneş doğuyorsa her gün olmalı. Barış, barış sonsuz olmalı. Güzel, hello. Güzel günler her gün olmalı. Her gün olmalı. Her gün olmalı. Seni sevmek acı olabilir ama sevmek en güzel şeydir. Sevmek paylaşmaktır. Sevmek gülümsemektir. Gülümsemektir. Savaştan haberi olmayan çocuk gibi gülüp oynamalı, gülüp oynamalı. Savaştan haberi olmayan çocuk gibi, çocuk gibi koşmalı, oynamalı, oynamalı.
Oynamalı, oynamalı, oynamalı. Savaşlar biter, insanlar insan gibi sevseler birbirini, dilde değil gönülden sevseler, dünya başka güzel olur, başka güzel olur dünya. İnsanlar birbirini bir defalık değil, bir ömürlük sevseler ne olur? Ne kaybolur ne kaybeder, ne seven kaybeder, ne sevilen, ne sevilen kaybeder, ne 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 seven kaybeder, ne sevilen kaybeder, ne sevilen kaybeder, ne seven kaybeder. Bahçemize sevgi gülleri ekelim ne olur. Mevsimlik değil ömürlük olsun. Bahçemize sevgi, sevgi gülleri ekelim. Bir annenin, bir annenin yavrularını iyi günde de kötü günde de sevdiği gibi olsun. Yaz, kış değil her gün sevgi çiçekleri açsın. Yaz, kış değil her gün sevgi çiçekleri açsın, açsın. Barış, barış en yakın dostumuz olsun. Ne olur ne kaybederiz, ne kaybederiz. Ama savaşın gözyaşının kaybedeni çok olur, çok olur. İnsanlık yok olur, yok olur. Ne olur, ne olur. Savaşlar insanlığı yok ediyor, yok ediyor, yok ediyor. Ekmeğimizin katığı barış olsun. Ekmeğimiz sevgi olsun, katığı barış olsun. Dünya başka güzel olsun. Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Dünyada, dünyada acı olmasa ne olur, ne olur. Ölüm olsun ama acı ölüm olmasın, olmasın. Güzellik olsun, ömrü bitmeyen sevgi gülleri olsun. Dostumuz, dostumuz çok olsun, çok olsun. Düşmanlık diye bir kelime kalmasın. Düşmanlık diye Bir kelime kalmasın. Hayatımızda keşkeler yok olsun, yok olsun. Hayatımızda keşkeler yok olsun, yok olsun. Kalpten olsun, sevgimiz kalpten olsun, sevgimiz kalpten olsun. Sevdiğimiz yanımızda da olsa aynı olur, uzaklarda da olsa aynı olur. Yeter ki hissedelim, yeter ki, yeter ki sevmesini bilelim, yeter ki sevmesini bilelim. El ele, gönül gönüle, gönül gönüle sevelim dostlar. El ele, gönül gönüle, bitmeyen duygularla sarılalım. Sabah olmuş, güneş doğmuş, ne yazar yanınızda? Günaydın, günaydınsız sabah olmuş, size günaydın diyen olmamış. Ne olur, ne olur, sabah olmuş ne olur. Teklik hiçliktir, birlik güzelliktir. Paylaşmaksa en samimi duygudur, samimi duygudur. Ne para ister sevmek, ne pul ister sevmek. En ucuz sermayesi olmayan duygudur sevmek, sevmek. En güzel duygudur sevmek. Ne sermayesi var, ne duygusu var, ne ne emeği var. Sevmek sadece güzel bir kalp ister, kalp ister, kalp ister. Sevmek kalp ister, kalp ister. Kalbi olmayan sevmekten ne bilsin, ne anlasın sevmekten. Benim en büyük günahım sevmek olsun. Başka günah istemem, başka günah istemem. Dünyada barış olsun, barış olsun. Kaldırsınlar şu, şu, şu bombaları, füzeleri. Kapatın fabrikalarını. Ne atom üretsinler ne bomba. İçinde dışında barış olsun. İnsanların dilinde değil, bedeni barış olsun. Bedeni barış olsun. Hayatta en güzel şey sevmektir, sevmektir.
Hayatta en güzel şey sevmektir, sevmektir. İnsan insanı sevmeli, sevmeli. Bir annenin yavrusunu sevdiği gibi sevmeli. İnsanın tek suçu, tek günahı sevmek olmalı, olmalı. Yoksa, yoksa dünya yaşanılmaz, yoksa dünya yaşanılmaz. İnsanın, insanın tek duygusu, tek derdi sevmek olmalı. Başka derdi olmamalı, başka derdi olmamalı. Dünya, dünya güzel olursa, dünya güzel olursa sevgiyle olur, sevgiyle olur. Dünya güzel olursa bir anne şefkati kadar kutsal sevgiyle olur, sevgiyle olur. Kaldırın, kaldırın ellerinizi, kaldırın ellerinizi, kaldırın. Barış için kaldırın ellerinizi, bombalar patlasın diye değil. Elinizi barış için kaldırın, kaldırın ellerinizi, barış için kaldırın, özgürlük için kaldırın. Ellerim, ellerim kalksın, barış için kaldırın ellerinizi. Barış için kaldırın ellerinizi, barış için kaldırın ellerinizi, barış için kaldırın ellerinizi. Dostlarım, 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 dostlarım. Savaş emrini vereni değil, vereni değil, savaş emrini vereni savaştırın ki, savaştırın ki savaş istemesinler, savaş istemesinler. Gözyaşını, gözyaşını tetiklemesinler. Savaşa karar verenleri savaştırın ki onlar savaşmasın, savaşmasın. Barış olsun, barış. Ay. Barış olsun, barış olsun. Dünyada bütün güzellikler solsun, solmasın. Dünyada barış olsun. Savaş emrini verenler savaşsa savaş olur mu dünyada? Bilir misiniz dostlarım? Ben biliyorum ki savaş emrini verenler savaşsa savaşlar biter. Gönüller, gönüllerde çiçek açar. Gönüllerden çiçek açar. Savaş emrini verenler savaşsalar dünyada, dünyada savaş olur mu? Buyurmak kolaydır, yapmak çok zordur. Ama savaş emri verenler kendileri savaşmadığı için için savaşa evet diye el kaldırırlar. Savaşa, savaşa el kaldırırlar. Savaşa el kaldırırlar. Çünkü onlar savaşmıyor. Savaşmıyor onlar. Savaşmıyor onlar. Savaşa, savaşa emir verenler savaşsalar savaş olmaz dünyada. Dünyada savaş olmaz dostlarım. Herkes barış istese dünyada yine barış galip gelir, galip gelir. Dünya, dünya barışla, sevgiyle güzelleşir. Başka türlü dünya güzel olmaz. Başka türlü dünya güzel olmaz. Başka türlü dünya güzel olmaz dostlarım. Olmaz, olmaz.
Başka türlü dünya güzel olmaz. Kir tutan kalpler ancak savaşsız barışla temizlenir. Barışla temizlenir. Barışla temizlenir. Kırılan kalpler barışla, barışla, barışla can bulur, can bulur, can bulur. Yıkılmış ocaklar, sönmüş, sönmüş ateşler barışla, barışla yeşerir, barışla yeşerir. Barışla yeşerir, barışla yeşerir, sevgiyle yeşerir, yeşerir. Domurcak güller savaşla solar, savaşla solar, savaşla solar, savaşla solar, savaşla solar. Savaşla solar, savaşla solar, savaşla solar, savaşla solar, savaşla solar. Bahçemdeki güller, güller savaşla solar. Ben açlık, susuzluk istiyorum ama dünyada şu savaşlar bitsin, bitsin. Herkes kardeşçe paylaşarak umut dolu yaşasın, umut dolu yaşasın. Herkes, herkes umut dolu yaşasın, yaşasın. Şu savaşlar bitsin, herkes kardeşçe yaşasın, yaşasın, yaşasın. Herkes kardeşçe yaşasın, şu savaşlar bitsin. Herkes kardeşçe yaşasın. Dostlarım, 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 dostlarım. Acılar ocağımıza düşmesin, düşmesin, düşmesin. Şu dünyada otuz kırk yıl yaşıyoruz, onu da insanca yaşayalım. Onu da insanca yaşayalım, yaşayalım. Şu dünyada otuz kırk yıl yaşıyoruz, onu da barışla yaşayalım. Giderken, giderken mutlu gidelim, ardımızdan ağlayan olmasın. Giderken türkülerle gidelim, saz ile söz ile gidelim. Giderken saz ile söz ile gidelim. Özgürlük haykırarak gidelim. Ölmesin barış diyelim. Kalbimiz, Kalbimiz olsun, kalbimiz olsun. Dostlarım, sizi seviyorum herkese. Sevgiler, saygılar.